Herkese merhabalar. Yeni bir YouTube videosunda daha birlikteyiz arkadaşlar. Bu videoda hafta sonu boyunca Kupa Titanları ikinci takım paket açılışlarımı göreceksiniz. İlk olarak minik bir paket açılışıyla başlayacağız. Birkaç dakika iç, birkaç saniye içinde hatta e, yeni takım gelecek. Biz de iki tane seksen üç çarpı on beş ve diğer paketlerin bulunduğu şeyi açacağız. E, onun dışında FUT Champions ödüllerimi göreceksiniz bu videoda. E, eleme ödüllerim göreceksiniz. E, şuradan gelecek seksen dört çarpı beşleri göreceksiniz. İlk sahibi şöleninden. Başka bir şey daha vardı sanki. İlk sahibini söyledik. Neyse, genel olarak gelecek bütün paketleri göreceksiniz. Parça parça olacak. Hepsini bu sefer biriktirmek yerine parça parça yapacağız arkadaşlar. Evet. Güzel kartlar var aslında, söylemeye gerek yok. Hızlıca paket açılışına geçebiliriz. İlk parçada bakalım kimleri çıkaracağız arkadaşlar. seksen üç çarpı on beş adı ümitliyiz tabii ki burada. Satılabilir, hızlı hızlı açmaya çalışacağım bir şey çıkarsa diye. Çok bir beklentim yok ama dürüst olmak gerekirse. Kulüpte de artık oyuncu biriktirmeye başlayabilirim. Çünkü büyük ihtimalle Totso yüz tane yükseltmeyi yapıp gireceğim arkadaşlar. O da ciddi bir para olacak bizim için ama bakalım. Kulüpte artık oyuncu biriktirmeye başlayacağım gibi duruyor. Mason Mount. Devam. Bakalım İkon, Hero, Miro bir şeyler çıkarabilecek miyiz ilk parçada? beş paket kaldı zaten, çok küçük olacak başlangıcımız ama dediğim gibi seksen üç çarpı on beşlerden ümitliyim açıkçası. Neden olmasın diyelim. Bakalım bizi yine bir zıplatacak mı yerimizde, heyecanlandıracak mı? Geçen sefer çok fazla şey çıkarttık ama kalite olarak düşüktü. Belki bu sefer daha az paketten daha iyi şeyler başarabiliriz. Rakitic, Ivan Rakitic. Dediğim gibi bu paketlerden çok şey beklemiyorum zaten. Asıl mevzu son iki pakette olacak. Küçük nadir karma ilginç bir paket. Bir deneyelim. Evet, seksen üç çarpı on beşlere kalmış durumdayız şu an arkadaşlar. Bakalım bizi neler bekliyor seksen üç çarpı on beşlerde. Hadi oğlum. Abi yapma. Yapma ya. Of. Evet, biraz moralimiz bozuldu ama ben bu pakete inanıyorum. Haydi. Timothy iki ya. Hadi arkasında, lütfen arkasında ol lütfen. Abi.
Evet, demek ki başka yerlerden çıkarmamız gerekecek. Diğer <laughs> parçalarda görüşmek üzere bu videodaki arkadaşlar. Evet, ikinci partta birlikteyiz. Hızlıca bir altı paket daha açıp yine kaybolacağım <laughs> gözünüzün önünden. Birkaç görev yaptık. Birkaç maç oynadık. İlk sahibi görevlerini son maça bırakmamıza rağmen kazandık. Vallahi yeni kartlar da fena değil. Takım ilginç olacak. Marchisio S B C'ye de başladım. O yüzden bu fodderlar da değerli. İşte hem kupa maçları hem şey hepsini oynuyoruz. Bakalım neler olacak. Heyecanla ilk kartımızı yakalamayı bekliyoruz. Bakalım becerebilecek miyiz? seksen bir çarpı iki, seksen üç çarpı iki, seksen dört çarpı beş, seksen dört çarpı iki. Bakalım buralardan bir şey yakalayabilecek miyiz? seksen dört tarafında sanki bir şey gelir ya artık. Bir, bir açılışı yaparız diye düşünmek istiyorum artık. Hadi be FIFA, alo. Haydi. Güldük eğlendik hadi. Blank falan gözüme kestirdim, fena olmaz. Tabi Blanc'ı görünce insan V R istiyor da. Onu anlama tip. Yani tabi hiçbir şey de çıkmıyor. <laughs> O da ayrı. Oha, seksen üçlerden iki seksen üç, seksen dörtten de iki seksen dört. Hadi artık seksen dört çarpı beşte saçmalamayı bırakın. Hadi artık beni kızdırmayın. Haydi. Bu seneyi bırakın, hayatımda ilk kez Messi çıkarmış olabilirim. Arkasında bir şey olabilir. Arkasında bir şey olabilir dedim. dört tane seksen dört çıktı ya. Neyse, Messi. Hayatımda çıkardığım ilk Messi olabilir. Gerçekten şakası söylüyorum. Ronaldo'yu da çıkardık bu sene. Bu sene hem Ronaldo hem Messi çıkarmış olduk. Yani kariyerlerin sonundalar. Fodderlar. Yapacak bir şey yok. Herkese tekrar merhabalar. Elemeleri de bitirdim. onda dokuz yaptık. Ne yazık ki bir maçı doksanıncı dakikada gol yiyip kaybettik. Ve otuz yedi puan toplayarak ikinci renke geldik. on maçın dokuzunu kazandık arkadaşlar e, elemelerde. Başka biriktirdiğim paketler de vardı. Hepsini şimdi açacağız. Bir nadir mega, bir üst düzey altın oyuncu, iki küçük nadir altın oyuncu paketi daha geliyor şu an. Artık Weekend kadromuzu kurmadan önceki son düzlükteyiz. Bakalım bir şeyler çıkarabilecek miyiz? Bundan sonraki artık e, paket açılışı Weekend League ödülleriyle olur. E, Weekend League ödüllerinin yanında şunu da hızlıca bir alayım. Weekend League ödüllerinin yanında arkadaşlar şurada görebileceğiniz E, Titanların maçlarını da bitirmiş olurum büyük ihtimalle. Weekend ödüllerinden sonra ya da onunla birlikte, yani burada en az üç, altı, yedi tane daha paket görüyorum. Onunla birlikte bir de şuradan gelecek üç tane daha paket var. on tane oradan, şey on beş paketlik bir açılış daha olacak. Yani bu şu on iki paket dışında. Şimdi gelin şu paketleri bir bitirelim. Sonra da artık inşallah bir şeyler çıkarırız. Daha çok fazla satılabilir paket var. Yine bir seksen dört çarpı beş var. Ee, ondan ümitliyim. Bakalım bir şeyler çıkarabilecek miyiz artık. Hasretle bekliyoruz. Şu kopyalama tipten kurtulalım. Marchisio S B C'de başladım bu arada. Onu da oynayacağız. Oynayacağız diye bitireceğiz. <laughs> Artık yorgunluktan. Bakalım ikon veya hero görebilecek miyiz? Titanlar ikinci takımında şu ana kadar pek bir şey açamadık. Lemar. Okey. Yani artık insan bir şeyler gelsin diye bekliyor ama bilmiyorum. Çok ucuz kartlar da var çünkü öyle full pahalı kartlar değil hepsi. O yüzden de artık bir noktada gelir diye düşünüyor insan. Bakalım. Şimdi seksen dört çarpı beşi sonra açacağım. on bir altın oyuncu varmış. Tamam, bunların hepsi satılabilir. Güzel. Şunu bir yerden çıkaralım. yetmiş beş artıyla on bir altın oyuncuyu. Onu da sona bırakmak isteyebiliriz aslında. Alaba, Sabitzer, Arnautovic. Devam. Artık bir şey bekliyorum. Bu seksen dört çarpı beşten Nadir Mega'dan en azından bir şeyler bekliyorum. on bir altın oyuncu paketi. Bakalım buradan bir şey yakalayabilecek miyiz? Burada kopya çıkarsa aslında bunu yükseltmeye basmak lazım. Brahim Diaz. Sadece bir adet. Onu da yolladık. Güzel. Hazır yükseltmeden fiyatlar yüksek ya, aslında şu an satmak için fena bir zaman değil. Onları bir ara satarım. Valla fena paketler yok. Burada kazandığım draft var. Ee, iki tane draft kazandım arkadaşlar. Onların paketleri var. Elemeler var. Kupa işte paketi var falan. Draftta bilmem kaç galibiyetin şeyi var, ödülü var. Hepsi burada. Bakalım karşılığını alabilecek miyiz? Devam. Bu kadar paket açıp bir tane bile çıkaramazsak herhalde sürpriz olur. Allah Allah. Declan Rice. Devam.
Ah, Harry Kane düşündük. Bir an bir Harry Kane'i düşündüm. Yalan yok. Bug'lı maglı walkout gelmiştir falan diye ama deli gibi paket açıyoruz. Yani bir noktada geliyor olması lazım. Küçük nadir altın var iki tane. Bir tane mega, bir tane nadir mega, bir tane seksen dört çarpı beş. Niye olmasın demek istiyorum ama. Haydi haydi haydi. Casemiro. Oh. Tamam. Bir mega bir nadir mega. Onlar satılabilir. seksen dört çarpı beş satılamaz. Of. Ha, yani FIFA. Hadi be abi. Yordunuz. Vallahi billahi yordunuz ya. Harbi yordunuz yani. Hadi aslanım hadi. Nadir Mega'ya da güveniyorum. Bak Nadir Mega seksen dört çarpı beş. Haydi. Ah. Çok fazla paket açıyorum. Gerçek anlamda çok fazla paket açıyorum. Harbiden az değil yani. Haydi. Hadi beni kızdırma FIFA. seksen dört çarpı beş. Haydi. Evet, bu videonun son bölümüne geldik artık. E, FUT Champions'da da on üç maçın on birini kazandık. Geçen görmek isteyenler olmuş. Gördüğünüz gibi daha yedi maçım var. kırk altı puandayım. on üç maçın on birini kazandık ve bu da duracağım artık arkadaşlar. Son maçlarımı, yedi tane maçımı arkadaşlarıma, rakiplerime daha doğrusu hediye edeceğim. Sonra bütün ödülleri, bütün paketleri alacağız ve artık son büyük paket açılışımızla bu videonun sonuna geleceğiz. Ya tarih yazacağız ya tarih olacağız arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Evet, renk beş. Klasik ödüllerimiz zaten burada var. Tekrar söylemeye gerek yok. Bayağı bir player pick gelmiş buraya. Bir bakacağız şimdi. Galiba birkaç tane de alınacak mı? Bir şey mi yapılacak? Şimdi kadroda da çok uzun konuşmayacağım. Geçen haftadan sadece De Bruyne'i aldım. Fena değildi. Okey yani çok şey değildi. Orta sahada aldık. Zaten aldığımın yirmi beş K üstüne sattım. O yüzden de e, zarar da etmemiş olduk. Onun dışında kadro böyleydi arkadaşlar. Merak edenler varsa.
De Bruyne, e, Zanetti ve şey Zidane ve kiralık şey Yaya Toure oynadı burada. De Bruyne'le birlikte. Okeydi. Çok rahat kazandık zaten. Keyifliydi. Şimdi ödülleri alalım. Paketleri açalım. Sonra da artık ne olacaksa olsun. Artık bir şey çıkarmamız lazım. Bütün hafta boyunca uğraştık çünkü bir şey çıkarmak için. Yani artık zamanı geldi. Büyük, son büyük paket açılışı bu promo için tabii ki. Tots'a yine çok sağlam gireceğiz. O yüz yükseltmeyi yapmayı planlıyorum. yüz yükseltme artı ödül görevleri falan böyle bir iki yüz paketlik Tots'la başlayabiliriz. Öyle bir sağlam bir giriş yapabiliriz Tots'a, bakalım. Onu göreceğiz. Büyük ihtimalle yaparım zaten. Şimdiden onu da müjdesini vermiş olayım. Evet, iki tane de FUT Champions görevlerinden de yine sağlam fodder paketleri gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu da yirmi galibiyetin paketiydi. seksen beş çarpı üç bir de seksen beş çarpı beş gelecek. Yani artık zamanı geldi. <laughs> Bir şeyler çıkarmanın zamanı geldi. Ee, herhangi bir şey kalmamış olması lazım. Son kontrollerimi yapıyorum. Artık zaten daha fazla oynayacak gücüm de kalmadı. Tamam. Burada da bir şey kalmamış. Son olarak bir <clears throat> kadro kurma görevlerine bakalım. Sonra da yirmi küsur şey olacak oyuncu seçimleri artı şeyle birlikte. Orada da Marchisio'ya başladığımı görebilirsiniz. Yani Kante Marchisio büyük ihtimalle hayatımda bir daha kolay kolay oynayamayacağım. Hangi FIFA'da denk gelir oynatabilirim onları bu kadar kaliteli bilmiyorum. O yüzden de bu ikiliyi kaçırmak istemedim. Benim çocukluğumun ikilisiydi. FIFA'da en sevdiğim orta saha ikilisiydi Kante Marchisio ve ben de onları kullanmak istediğim için onları yan yana koydum. Şimdi hızlıca başlayacağız ama önce oyuncu seçimleri var tabii ki. Kırmızılarla bir başlayalım. De Ligt güzel fodder. Marchisio S B C'si için böyle oyuncuya fazlasıyla ihtiyacımız var arkadaşlar. O yüzden bütün bu fodderları fazlasıyla kabul ediyoruz. Evet. Şimdi burada bir tane seksen bir oyuncu seçimi varmış. Sané'yi aldık buradan da. Ve seksen dörtler bakalım. seksen sekiz cross gayet iyi. Bir de okey. Şimdi hızlıca şu cross'u bir yere basalım arkadaşlar. Okey, cross'u hallettik. Bir Marchisio S B C'si daha bitmiş oldu. Devam. Okey. İyi paketler var, kötü paketler var. Klasik önce dandiklerden başlayacağız arkadaşlar. Kim o ya sol bek? Marusic. Yani gerçekten bir tane bile çıkaramadan kapatırsak videoyu ben çok akıl sağlığımı <laughs> koruyabileceğimi sanmıyorum. Yani geçen hafta bu kadar yedi tane açıp bu hafta hiç açamazsak gerçekten biraz cingar çıkarabilirim. Silver karta falan heyecanlanıyorum şu an.
Biraz daha şu dandik paketleri elimine ettikten sonra kalanları söyleyeceğim, kalan paketleri. Şu anda şimdiden tek tek saymaya gerek yok. Zaten silver açıp duruyoruz. Şu yetmiş beş artıyı bir aradan çıkaralım. Sonra bir iki tane seksen bir çarpı iki var. Onları aradan çıkaralım. Kulüpte doluyor oyuncuyla. Güzel. Şimdi seksen bir çarpı ikileri halledelim. Ha, walkout falan da çıkmıyor. Hiçbir şey çıkmıyor yani genel olarak. Neyse, iyi paketlerimiz var. Güvenelim onlara. seksen bir çarpı iki daha. Şimdi on bir altın oyunculu bir paket var. Ondan sonra belli bir seviyeye gelir. Pierre-Emile Højbjerg. Şimdi bakalım kötü paket ne var? Bu iyi. Okey. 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 Aynen dediğim gibi. Şu on bir altın oyuncu dışında herhangi bir şey yok. Kötü bir paketimiz kalmadı. Bakalım bundan sonra bizi ne bekliyor. Şimdi Timothy Weah'i bir aradan çıkaralım. Zaten onunla bir işimiz yok. İyi bir şey çıkabilir mi onu bile bilmiyorum. Timothy Weah o kadar hakim değilim ki zaten hiçbir şey gelmedi. seksen üç inform. Gerçekten çok güzel. otuz K'mızı aldık. Şimdi nadir. Şimdi elli K paket bu yeni gelen S B C'den yapıldı. Hmm. Bir tane daha mı varmış? Ha, bu şeyden geldi. Belki de bu şeyden geldi. Bilmiyorum. Birisi S B C, birisi FUT Champion sonuçta. İkisinden de hiçbir şey gelmemiş olması tek ortak yanları. Presnel Kimpembe. Şimdi Ultimate'i açacağım. Ondan sonra full satılamazlarla devam edeceğiz. Son altı paket artık kötü paket yok. Haydi Ultimate. Bir kere bir şey çıksın şu bize Ultimate'den şu sene ya. Aynı videoda hem Ronaldo hem Messi çıkardık ama yani ne uğruna. Ne uğruna yani. Neyin uğruna. Şunlara bak. Bir tane seksen dört, bir tane Cristiano Ronaldo. İnanılmaz.
Allah Allah. Neyse sorun değil. Tamam. Satarız. Ne yapayım yani? Ne yapayım? seksen üç çarpı üç. Son beş paket artık bunlardan bir şey bekliyoruz. Artık ya umutsuzca bekliyoruz. Ama gelmiyor. Lorenzo Insigne geliyor. Bu da kopyalar da artacak. Bir iki tane S B C basmamız gerekebilir. seksen beş çarpı üç, seksen üç çarpı iki, seksen dörtler, seksen beşler. seksen üç çarpı iki. Bunlar ben de bir şey bekliyorum ama son üç paketin ikisinde bir şeyler görmek istiyor insan. Güzel seksen altı seksen dört. Haydi artık. Haydi güldük eğlendik. Tamam hadi bak kaç saatlik kaç bölümlük video oldu artık. Pembe dizi tadında artık seksen dört çarpı beş ile başlıyoruz. Hadi artık. Oo. Babacım. Alo. Yani seksen üç çarpı seksen beş çarpı üç ve seksen beş çarpı beş. Yani gerçekten çok tepkim olur. Tepkim çok büyük olur. Gerçekten bu video şeysiz kapanırsa gerçekten tepkim inanılmaz büyük olur. Gerçekten seksen beş mi geldi bundan? Oo, güzel yani sonunda artık yeter. Tamam en ucuzlardan biri ama yani sonunda artık yeter be kardeşim. Yeter yani ya. Joe Cole. yüz K var mı? kırk kırk yüz arası bir şey herhalde. Bakayım. Gerçekten cingar çıkaracaktım. Ne bu böyle ya? yetmiş üç K. Güzel. Fena durmuyor kart ha. dört dört. Neredeyse her yerde oynuyor. Gayet iyi. Dursun. Hayırlı olsun. Haydi. Hadi bir ikonla bitirelim şunu. Haydi. Timothy ikiniz batsın ya. Berghuis seksen yedi. Hadi arkasında ikon mikon bir şey. Haydi. Nasıl ya? Nasıl abi? Yani Joe Cole'u çıkarmasak iyi herhalde burada bir şeyler kırılırdı da yani hadi adettendir bir şey demeyeyim. Neyse bu fodderlarla Marquinhos'ta iyice ilerleyeceğiz. Marquinhos ama aynen. Marquinhos'da <laughs> iyice ilerleyeceğiz. Takım iyice oturacak. Burada sadece Donnarumma satılabilir şu an bu takımda. Bu takımda neler değiştirdiniz konuşalım. Buraya Marquinhos da geldiğinde hem bağlaması hem şey bir iki kişi ya Kante iki kimya oynasa bir şey olmaz. Böyle bir takım oluyor arkadaşlar. Bakalım bizi neler bekliyor önümüzdeki günlerde. Full satılamaz kadroya doğru gidiyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Video benim kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Diğer videoda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.